İsa Sovası mı, Kero Sovası mı?
Yendik.
Kero Sovası. Gais Killjoy mu? Sami Killjoy mu? Gais Killjoy. Ubeka Sage mi? Unite Sage mi?
Sen bunu pişliğine mi yaptın şimdi?
Ubeka Sage.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Oğlum legoo Viper'ı mı Yusuf Viper mı?
Sen bunu pişliğine mi yaptın oğlum?
Tartışmaya gerek yok. Kime sorarsan sor legoo der yani.
Lego kanka.
Bu kadar basit. Let's go hadi.
Lan Unity dediğinde çocuk da 18 yaşında velet kanka zaten amına.
Daha genç oğlum. Tecrübesi yok oğlum lan. Ubeka lan.
Aynen öyle.
Hadi hadi. Kim ve nereye gidiyor şimdi?
Kamera böyle daha iyi değil mi ya?
Kanks Gais A'ya kuruluyor. Ben mid'e okluyorum. Sonra A'ya yardıma gidiyorum.
Ben de adayım.
Tamam. Yeterli.
Koçta setup yapalım.
Yapın.
Ben buraya wall atıp aşağıdan
Eray konuş, seni sikmeyeyim ha.
Su sikerim belanı.
oynayacağım.
Sol üstte taret bakıyor. Buraya da alarm botu bakıyor.
Aa tamam kral.
Harita gözükmüyor mu şu an oğlum?
Her yerden infom varmış baba.
Ayok geldi koç.
B'de ses yok.
Mid oku kırdılar.
Kırdım.
Mid'e bakıyorum ben.
Sol üstü yok. Sol üstte bakıyorum.
Mid smoke geldi. Buraya smoke geldi bana. Adam görsen.
Tamam ben sana döndüm.
B'de hiç ses yok. B drone attı.
Mid 3, mid 3, mid 3, mid 3.
Mid çok kalabalık. Mid to B yapacaklar galiba. Wall açtılar.
Dur yapmadı.
Evet mid to B.
Mid to B yapacak.
Geri çıktım ben Berkan.
Helal. A'yı bıraktım.
Kuruyor.
Side sağa.
Sarıda biri.
Biri side ortası.
Koşuyorum.
Aradan Cihan aldım ya. <laughs>
Bir tanesi B yolu. Bir tanesi arkalayacak galiba.
Bir tane smoke var.
Kesin arkalayacak ya.
Attım smoke. Çöz çöz, bırak bırakma. Çöz.
Biri yakın.
O smoke'ları atsaydın keşke.
Helal. Kesin mid.
Gözükmez dipte. Dipte gözükmez.
Helal.
Helal sana.
Oy!
İşte bu be oğlum.
BBL boş.
Birileri var. Kalpleri var.
Doğru pick.
Gol!
Doğru pick maç kazandırır. Yanlış pick maç kaybettirir.
Cik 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 cik.
Panky.
Panky ağlıyor şu an, ağlıyor.
Eğim diğeri.
Ben bunu niye almadım diyor.
Geçen hafta Aslan'ı aldım, ucu aldım, kazandım. Şimdi Hüso'yu aldım, ucu aldım, yine kazanacağım ya.
Bunlar forslayabilir.
Makarna.
Kanka ben de söyle ya.
Çekecekler bunlar.
<laughs>
Careful.
Aynı kuruldum baba.
Abi oraya çıkıyorum. Aşağı pikleyeceğim abi. Sana geliyorum.
Açılıyor mu açılıyor.
Hile geliyorum BK.
Sol üst var.
Ben de açıldım. Tamam gel.
3.
3A gördüm.
Oyna oyna direkt.
3 var.
Hüso bekliyor.
Biri bir arkası daha. 4 tane 4 A, biri bir arkası.
Tek bekliyor. Hızlandı bey tek başına. Ya Hüso kardeşimsin ya.
Girdin mi B'ye?
Girmedi A'ya.
A'dan dönüyorlar.
Tamam dönüyorlar dönüyorlar. Onlar dönüyor.
Report Hüso.
Uwe yanına geldim.
B'ye girdi bak site'da haberin olsun.
Aa, Marshall'ı full lan Ube'nin. Ya of.
O ne lan?
Kanka oyuna döndüreceksin AYM'yi.
Bana da öyle vurdu.
Ben
Hüso öldü.
Helal.
backside'e geçtim.
legoo Viper'ı büyüktür aimdll
Aşırı aldı öyle.
Geliyor.
Viper'ı.
Döndüm kanka, bekle.
Üf.
Oo, side solo 2.
Dönüyorum kanka.
Silah aldı.
Şakasız şerifler çok tehlikeli.
Phantom var kanka çocukta.
Enti.
Ah be.
Thank you kanka.
Thanks thanks. Dash attı. Yukarı çıktı.
B dash at kanka oldu.
Öldü.
Var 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 B'de var.
İşaretledi beni.
Pushladı beni kanka çocuk bir yere.
Orb alıyor.
Araba şok dart attım
Vandalımı alabilirsin ha.
Ya gelmiş ya.
da geçelim.
Bomba Tibet beyler, bomba Tibet gelsene de.
Geliyorum. A arkası vardır o zaman. Dikkat et.
Arkası var var var.
Orb alıyor oluyor sandım.
B arkası da var, arkası da var. B tek B'yi vuracağım.
B1. A1. A1.
104 vurmuş lan sadece.
A1.
B öldü.
Helal Sero.
Ha, bomba bende, bomba bende.
T-spawn, T-spawn, T-spawn. Sağ tarafında, sağ tarafında.
Burada mı?
A'dan açılacağım.
Evet.
Bir dakika bekle. A'daki geri dönüyor.
Viper B'de, Viper B'ye
Bomba hala bende.
Tamam.
sızdı he.
T-spawn.
Bekle şimdi. Önümde biri. Robotu çalışıyor.
Ne bekliyorum?
Az bekle, kere vuracak bir tane.
Bekle bekle. Vuracağım onu.
O da orada.
Helal oğlum. O B'ye sızmıştı.
10 canım var.
En son B'nin içindeydi kanka. Mid de olabilir şu an.
Bence midden geliyor.
Yokmuş şu an.
Alan dolaşmasın anasını satayım harbiden.
A bile gelir o deli kanka.
Dahil başı şey yapıyor çünkü.
B B B. 180 vurdum, 80. Sağdan pikliyor aynen.
Alamaz bombayı.
Oradan pikliyor. 30 saniye.
Attığı bola bak makarna. He.
Taradım oldu.
Ha. Helal!
Helal.
Nice lan! Nice lan Kero. Clutch Master.
Çok iyisin oğlum.
Gelmedi.
Yakına gidiyorum.
Yaralı kanka.
Yakına gidiyorum.
Drone koydum.
Olur.
Bekleyin.
Var burada ha.
Heaven'a soktu, Heaven'a soktu onu, Heaven'a soktu onu.
A boş kanka. Ya bir tane arkası var Killjoy. Heaven'a yetişmedi.
Bir tane daha var. AP düşürelim.
Yetişmedi.
İki tane daha var bir arkası. Aa, revive varmış ya. Ah ah. Nice.
Nice oğlum.
Nice.
Helal baba, helal baba.
Nice oğlum.
Oy!
Bir tane daha orada, Jet de orada,
B arkası, B
Ne yapıyorsun ya?
Jet de orada.
arkası, B arkasında.
Bir arkası ok attım.
İki
Rakip full TNT.
Attım oku.
kişiler, iki kişiler.
B arkası. Üf. O da B arkası.
Oy! Helal lan size.
Helal.
Aldım
Nice nice.
Al AWP kanka.
operatörü.
Helal lan Sero.
Aldım aldım operatörü.
Neler yaptın oğlum? Rakibin oyun planını alt üst ettik adeta ya.
Helal muş. Al Sera.
Pardon.
Yukarı çıktı.
A yine boş, A boş.
Ok atmadı. Bıraktım ben sana baba. Sana bekleyebilir baba, dikkat et.
Tamam.
Heal'ını attım kanka, yürüyebilirsin.
Sağ ol kanka.
Orada
Arkası
Arkası bir.
önünde.
bir gördün. Nice.
Öldü arkası.
Bu burada olması lazım kanka.
Zor.
Helal, çok iyi.
Size ping çıktı mı?
Yo.
Yok.
Tamam.
Yok.
<laughs>
A var, koşuyor. Ok geldi A'ya.
Drone koydum.
Midler kasamaz, ona göre oynayın.
Kıramadım, kıramadım baba. Sol üst var, sol üst var.
İki tane daha var, iki.
Yusuf orada lan.
Aşağıda düştüm. Restleyebilirsiniz beni. Hep beraber gidin.
Arka beklemez bunlar o zaman.
Üç kişi gidin, sağdan beni kaldırırsınız.
Sağ üst bir.
Açıldım, arkalıyorum.
Ulti de bir sağda. İlerliyor sağdan.
Love HP aimdll.
Önünde. Biri Heaven'da lan.
İki site içi.
Bir solo kanka.
Ha Sova'yı vurdun mu?
Sova öldü.
Site'de default'ta iki tane.
Geliyorum. Benim de ultim var ha.
Backside gördün.
Yukarıda biri gördün Lego.
Nerede lan?
Sağda backside'da.
En arka sağa doğru gidiyordu kanka.
Şu an sevilebilirsin istersen.
Yukarıda Panky. Nice nice nice.
Enti. La oğlum birine 120 diğerine 80 vurdum. Benim
My
Kerof abone olmuş.
hatam ya.
bad ya.
Solda mı?
B boş.
Drone'ladım kanka midi.
A kalabalık.
T-Base'de bekliyor.
Ulti bastı A'ya. Makarnalı.
Tamam. Ultim bozulur mu?
Öldü mid bekleyen. Kırıyorum.
Benim mi? Kırıyor mu?
Kırıyorum ultiyi.
Kır tamam kır.
Kırdım kırdım.
A arkası, A arkası.
Yakın biri.
Tamam. Smoke dışı bende. Alttan geçerse ben de saydı.
Mide bende. Mid çıkamaz kanka.
Soldan girmiş olabilir lan.
Tamam. Tamam.
Biri mid ya da arkasında.
Bir ihtimal.
Site arkası yok. Kerem'in önünde olabilir. Site arkası yok.
Tamam. Evet sağa zıpladı biri. Geriye gidiyor ama.
İkisi de geri gidiyor lan.
Evet, ikisi de gözüktü.
Revive'ım var her şeyim var.
İkisi de gözüktü. İkisi de gözüktü.
Aşağıda mı ikisi de?
İkisi de orada.
Aşağıda kanka. Bir tane daha var da ileride o.
O da orada. Nice. <laughs> Neler yaşandı orada?
Alarm botu.
Öldü biri mid.
User in your channel timed out.
Biri düştü. UBK düştü.
Mid bir tane daha pushladı. Evet düştü. Mid pushladı rampada, mid rampada.
Alarm botu.
User joined your channel.
Nice oldu. Aa bir tane daha var.
2A.
İki galiba. Evet.
Evet evet.
Arkalıyorum. Oyalarsanız geldim.
Kıramıyorum.
O da orada.
O da orada.
Tamam. Saklan şimdi abi, geldim.
Kanka pause alsanıza diğer round.
Tamam.
Tamam.
Bekliyorum ben.
Saklanın. Arkaladım.
2'ye 1'siniz yani düştü Berkan. <laughs> Legolas Viper'ı.
Geldim.
Gittim ben full geri.
Elbow'da.
Bana pushladı.
Tamam. Vuracağım şimdi. Kuruyor.
Sola sola.
Side sağ.
Backside.
Nice oldu.
Helal. Nice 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 nice.
B drone.
Tamam. Var be.
B2.
Aa, hiçbir şey gelmedi.
B3 koşuyor. Hepsi B. Oyun B. Killjoy ultiniz var.
Bıraktım mid'i.
Rahat olun. Killjoy ultiniz var.
Nice.
Heal aldım. Heal aldım Lego'ya.
Ah şok ok geldi ya. Yusuf full tilt.
Info var mı?
Reve kaçsana, reve kaç.
İki tane B var en az. En az
Revive
Bir arkası var.
2 B var.
alabileceğin yerde öl. Gelelim Seat'ten oyna kanka.
Drone çıkardım. B'ye
Yusuf
Tamam, B'yi kaldırın.
bekleyin.
Okey.
B'yi kaldırın.
full tilt.
B2. 2B.
Ulti basacağım, gel kaldıralım, gel seç.
<laughs>
Sarı yetiyorum.
Direkt bas abi.
Orayı kaldırır mıyız, emin misin?
Evet kaldırırsın, kaldırırsın.
Gel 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 gel.
2 3'ü de B.
2.
Kaçacaklar, direkt kaldır. Şu an kaldır, dön abi.
Kaldır kaldır.
Biriniz daha gidin.
Ben A'ya koşuyorum.
Hala orada.
Helal lan.
Biraz daha geçemedi A'ya.
Aldım ben B'yi.
Tamam ben de tüp altına bakacağım. Tüp altına bakıyorum ama tüpe bakıyorsun değil mi? Tamam okey.
Tamam tüpü aldım ben.
B var.
B B B B.
İyi, B arkası var.
B ses.
Kurdurmam. Kurdurmam. Geri çıkalım.
Okey.
Açma açma smoke'u, bir AP kesiyorum.
Tamam, açmıyorum. Kuracağı zaman açacağım ya.
Geldi şu an atabilirsin bir tanesini.
103 vurdum Sage'e.
Kuruyor kuruyor şu an.
Öldü.
Öyle.
Nice. Sağda bir. Öldü sağdaki.
Helal.
O da orada.
Hele o da orada.
Pikleyin beraber.
Arkasını kapatıyorum ben onun.
Oynuyorum.
14 saniye peeklemeye gerek yok aslında.
Öldü adam.
Helal.
Nice, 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 nice.
Operatör var solda hemen Kero.
Legolas Viper'ı.
Aradaydı.
Tamam.
Mid dash, mid dash, mid dash.
Abi A boş.
Öldü bir. Var da var var var, çok var, çok var.
Helal. Helal.
Aa, 1 HP kanka.
Sol alt alarm botu bıraktım Kerim'e.
Side'a
Sokmayın arkaladım.
Taret şey yaptım.
gelir mi?
Tüp geldi.
Heal aldı. Tüp geldi, gelebilir gelebilir Kero gelebilir.
Drone koydum.
Açık.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Arkaladım şu an.
B hala bana peeklemedi ha.
Tüp bir. Gördüm.
Beni görmüş ki.
Dön dön B'ye, dön B'ye.
Mid'de.
A'ya döndüm.
A'ya pardon.
Mid'i kaldırdı. Mid'de şu an.
B'de bir hareket yok.
Alarm botu var, midden de gelemez.
A var bir.
Amoli geldi.
Bekleyin.
A koşuyor. 3.
Salıyorum B'yi. Helal.
İki tane daha. Biri site üstü galiba.
Geliyorum. Ultim de var ha.
98 Viper.
Allah kahretsin.
Hayır.
Amına koyayım ya. <laughs>
Anlık anlık.
Tamam.
Yürüdüm drone'la.
Semih'cim ultini açaydın ya.
Spray bastı arkası.
Son el.
Mid'e smoke attı.
Açtı o.
Açacağım kanka.
Ok.
Var burada. Bir arkası kesin var.
Ok geldi.
Random attım.
Mid öldü bir.
Nice oğlum.
Drone geldi, drone geldi A'ya, drone geldi A'ya.
Helal.
Geldim kanka, kıracağım.
Kırabiliyor musun?
Kıracağım.
Kıramazsın.
Kıracağım.
Sağ üstte biri var.
Yakın bir.
Slowlayacağım ben onları.
İki yakın. 3A 3A. A'lar A'lar.
A'da hepsi ya.
Hadi be.
Açılıyorum oradan.
Biri side solu.
Gelin geldi.
2 vs 2 arkaladı.
Nice heal'in de var.
Arka aldım, robotu çalışmıyor.
Abi şuraya bastır koşman lazım Lego biraz.
Nasıl koşayım?
İkisi orada kanka.
Böyle.
Biri City yakında.
Enter.
Ay anasını.
NT.
B pikliyor bir. Yakın olabilir bir tane.
Tamam bak bak boş ver onu. Geliyor, bak geliyor, önümüze geliyor.
Pikliyor bize bak. Pikliyor Viper.
Kurdum. Window'a kurdum bak. Kitchen window'a kurdum.
Sarıda. Nice oğlum. Arka sıkıyor.
Atamadım sana.
Nice.
Vurdum arkayı.
Arka taret.
Mid'de kitchen'da biri. Dink. İki tane kitchen. 3 3 3 3 hepsi orada.
Mid'den vurmamız lazım.
Duvar kurdu, duvar kurdu, duvar
Çözüyor çözüyor. Açıyorum,
Çözüyor.
kurdu, duvar kurdu.
mid'e kurdum.
Bastı.
Önden çözüyor, önden çözüyor.
Çözmüyor
Tam
Çözüyor.
çözmüyor.
çözemiyor.
Çözmüyor, çözmüyor, çözmüyor aşağıda.
90 vurdum 90 vurdum.
Nice.
Nice. Helal lan Eray.
Helal. Oğlum şunu bir vuramadım var ya, neyse.
Koç Gayı.
Taret var.
Tekrar işaretledim. 3 tane backside.
İki sağa dikkat, iki sağa dikkat.
CT öldü bir. 2 öldü.
Hadi legoo, hadi legoo.
Oğlum niye ölmüyor lan? 2 CT var.
Kijo Dinkli. Sage'den hile almıştır yüzeceğim. Tareti bozmadım, arka gelemez.
Bir yakın.
Heaven 1.
Tareti bozmadım, arka gelemez.
Heaven öldü 1.
Bir tane daha low. Low, sonuncu low, sonuncu low CT'deydi.
Son CT'de.
Bir canı var ya.
Sağdaydı.
Biliyorum ben.
Go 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 go.
30 mermi attım oğlum. He?
<laughs> Go go. Aa, Phantom var solunda.
Oğlum.
Aynen. Attım. Vur okla. Öldü.
Sarı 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 iki tane iki tane. Bir tane daha var.
O da orada 31 vurdum.
Vuracağım sarıyı, vuracağım sarıyı.
Sarı arkası.
Gösterme. Sızdım, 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 vuracağım.
Tamam tamam.
Ama
Öldü o.
Panky A'daydı.
2 ve 2.
Bir tık bekliyorum ama.
O bombayı nasıl yapacağız kanks?
İkisi de A oyuncusu.
Ben alacağım, ben alacağım.
31 sızıyor arada.
Beklesene biraz. A açılır mı diye
Vandalım olsa atmıştım
Middeki
bakıyorum da
bir tane ya.
wall kırılmadı, bombayı görmediler.
açılmıyor kanka ya.
bende Phantom var. Ha, sen de okey.
Ben bunu alıyorum. Görmediler değil mi bunu?
Yok yok yok.
Bombayı gördü benden ya.
CT'de biri.
Geldim.
Sova CT'de.
Plant'e.
Arkanda bir midde midde midde.
Arkanda uçtu. Jet arkanda. Berkan.
Duydum duydum.
Kaç kanka, tamam. Kur. CT yokladım.
Attım plant'i.
CT'de bir.
Bir CT bir aradan gelecek ya.
Onun kafasına şok dart attım.
Arkaya da ulaşabilir ama Jet. Ha side jet.
Side'da. Side ve CT.
Çözmüyor.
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 Çözmüyor çözmüyor çözmüyor.
Lan çözmüyor
Çözmüyor.
70 vurdum.
Kero. Nereye amına koyayım?
Enti.
Ulan Kero.
Inti.
Zaten buradan varken oraya piklemen, buradan varken buraya piklemen çok saçma zaten yani.
Keşke piklemeyeydin lan.
B görmedim.
Oku kır.
B görmedim. Yakından tutmuyor.
Ah o ok çok kötü oldu ya.
B retake. B lobby boş.
Mid açılan var iki.
B lobby boş.
Tamam oynuyoruz hala gel.
B boş.
Tamam çevir. Jet gördü, Jet gördü. B boş diyor bak, B boş diyor.
Infosu
Boştu kanka.
Tüp açılmış.
yok ki içeri.
Solda.
Bir, 88 Sage o.
Lan ah. Full mid açıldılar ya.
Killjoy ile Sova da B'de.
Bir tane at lan, bir oy yapalım hadi.
Tamam. Şimdi bir taktik söyleyeceğim. Ben gideceğim B'den ultiyi basacağım. Kübün içi de yiyecek. Kübün içi yiyince siz de midden küp içinden kuracaksınız oyunu. Gel.
Tamam hadi go.
Ben göstermiyorum.
B ulti açtı.
O kaçın.
B ulti açtı.
Tamam gel şimdi benimkini koru. Ultimi koru gel. Bekleyin bekleyin. Tamam bekleyin.
Öldü o.
Kübe girin. Kübe girin. Adamlar geri çıkacak küpten.
Girdik.
Tüpte gap var. Tüpte gap var.
Smoke bitti.
Bir şey olmaz.
Sağ biraz daha sağ, sola, sola, sağa.
Ha, arada biri. Ulti bastım tübe.
Killjoy low.
B yolu, B yolu Viper.
B yolu.
Tübe ulti bastım.
B yolu Viper. B yolu Viper.
Killjoy low.
Buraya gelemez kanka, burası kapalı.
Kanka o ulti C4'ü kapatmadı ya.
Evet kapatmadı anla ki. Yusuf buradan atmış turnuvada.
Viper B yolu hala. B.
Bekliyorum sizi.
Hala B yolunda, B yolunda hala. Hala B yolunda ultinin içinde.
Dönüyor B yolundan.
Diğeri backside'da.
Side'a geldi. Biri side'da.
Altında bir tane sistemin.
Biliyorum.
Burada kanka.
İkisi de burada.
İki, ikisi de orada, ikisi de orada, ikisi de orada.
A gidebiliriz aslında ya.
A boş, A boş, A boş.
Gidin. Gidin gidin.
Adam side'da.
Evet.
Side'da biri dedik ya oğlum.
Solda sandım adamı ben.
Canı az onun ama. Ultisinden çıktı bak. Benim ultim.
Sol, sol, sol.
Low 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 öldü.
Evet.
O da midde tüpten gelebilir.
Diğeri middeydi.
Değil.
Tüpten gelebilir.
Mid de mid de.
Öldü.
Easy.
Nice. Yusuf ulti attığında ileri kadar gidiyor muydu Kero? Eray?
Efendim?
Evet evet. Hı hı. Site üstünde.
Bu ulti normalde side'ı kapatıyor mu?
Evet.
Evet.
Tamam okey. Daha ileriden basmam gerekiyor o zaman.
Side'ın en tepesi.
Tamam.
Onun hizası var ya.
Tamam.
Sol üstte. Drone koyacağım.
İkiler.
Heal var mı? Heal var mı?
O da uçuyor. Sol üstte, sol üst, sol üst atladı. Kaçıyor. Duvar arkası 3A. Backside bir tane de.
Kırdım Mako.
Headshot'la peekliyor.
Dönelim mi?
Oy!
Backside bir tane daha var Sage.
Funky lol.
Drone da geliyor. İkiler.
What the fuck is jump day? Fena vurdu he.
Vurursam rev atarım kanka. Az beklesene.
Geliyorum ben de.
Sağa volaştı.
Orb basacağım.
<laughs> AP ile kırıyor ya.
Bir tane vurursan güzel kaldırırsın, alırız eli.
Arkada, arkada taraf.
AP ile oku kırdıysa.
Peekledi.
Sen ekstra dene abi. Kaldırırsın belki.
Alttan peeklemişti aynen.
Volum var ha tamam. Helal lan sana.
Bravo hiç.
Nice.
Kimi kaldırayım?
Kaldır beni, sor beni.
Yok, var mı diye baktım da ultisi olan bir şey.
Başka safe yok herhalde bakma.
Counter boost yapalım mı? Gel counter boost yapalım. Aa kırıldı zaten.
Bomb gitti.
Kırıldı. 30 saniye.
Killjoy ulti bastı.
Kırıp çıkın.
Kanka kurabileceğim direkt.
Bekledi yere. İkisi o, iki tane var. İki tane var orada.
Direkt kur, direkt kur.
İki tane var orada.
Kurdum, kaç kaç kaç.
Tamam.
Kuramadım. Buraya attım.
Arka geldi.
Bir tane arka.
Ente.
Ya.
Arka. Ya arkamıza baksın.
Lurk mu oynayayım Eray?
Var bir tane soldan galiba.
Kafana göre nasıl oynamak istersen. Biz burayı ittiririz zaten. Her türlü.
Sova B lobby. B'de yani. Site'de galiba. Sarıda sarıda sarıda.
Tübe wall koydu.
Her türlü. Hele
Öldü sarı.
Nice.
yavaş yavaş birazmış.
Bu nasıl oldu lan?
Site'da smoke
Killjoy
Sage'in wall'u gelsin.
var.
da burada bir yerde.
Bekle kanka. Bir tane şok oku attım.
Oğlum sıkıştım lan.
Atamadı zehirini. Bekle bir saniye bekle, hemen koruma. Muja eğim yaratalım.
Sol üst. 80 vurdum. Kitchen üstünde.
Bence
Side sol üstte döndü.
Bir tane daha yukarıda yukarıda yukarıda.
döndürelim kanka.
Heal lazım. Heal var mı?
Ha.
Atlamış olabilir aşağıya.
Bunu niye alamıyor?
Bekleyin, acele etmeyin.
Bekleyin.
Semih'i bekleyin. Semih oyna.
CT cross koydum.
Kanka biliyorlar, adam vurdum lan.
CT cross koydum. CT cross koydum.
Ha biliyoruz.
CT cross koydum ben.
Bir tane daha
O da kitchen'daydı.
İsterseniz sağ açılabilir.
öldü.
80 vurdum. O da oradaydı. B'deydi.
CT cross koydum. Okey.
Aa zıplamasa onu da vuracağım ya. Tüpte kanka aldınız hele.
Aldım. Okey.
Göremez beni kanka.
Arkaya aldım ben.
Ah ah zıplamasa Müsa'yı da vurdum.
Tamam. Mid altı, küp altı bende. Küp üstü.
Midden görünür değil mi bomba?
Onun sikiyim. Headshot gitmedi.
Bomba midden görünür değil mi?
Pilates 35 örnek demiş. Örneğimiz
Evet.
Gözüküyor.
da sana evlenme teklif ediyorum demiş.
Arkalıyorum ben.
Allah Allah ama benim başım aldı önce Mustafa.
Kırıldı bütün duvarlarda.
Midde. 50 vurdum.
Eksi 80 tam 30 canı var. Bakaya bak, bıçak atacak. Bakaya bak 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 bak.
Nice.
Nice.
<laughs>
Ben bir de cross atayım o zaman, açılacak bu ya. Ben bakıyorum buraya.
Var mı drone?
Ben de bakıyorum.
Drone'u koyuyorum. Mid açıldı. Vay. Lan açılacak diye diye öldünüz mü ona?
Oğlum ne vurdu lan? Ne?
Kanka fazla iyi bir çocuk, yapacak bir şey yok.
Dümdüz koştur, sarıyı görebilir misin?
Oğlum aşırı iyi vurdu bu
Neredeydi?
Yok ya, sarıyı
arada.
Mid'de miydi?
görmez.
Tüp açıldı.
Sarı arkasını nokladım.
Tamam. Siktir et oraya gel.
Oğlum ne vurdu?
Orbları alalım.
Hüsam AK yaptı, Caciki Plaki.
Semih ben duvarı taradım ya.
Ben B'den arkaya bakayım, ben B'den deneyeyim bir tane entry.
Unity'yi vurmuşum lan.
Kimler vardı B'de?
Kimseyi görmedi. Killjoy vardı.
Killjoy galiba.
O da mı oradaymış? Ay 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 ay.
He ona vurdum ya. 50 vurmuşum.
X sol duvar dikkat.
Boş.
Abi ben de vurmuşum Cihan, 18 vurmuşum.
Bence headshot atarsın sen.
Tamam, bence B'ye gelin abi şu an.
Bence sen orada kal, biz de buradan devam edelim.
Nice. Nice. Şimdi dön B'ye gidelim.
Helal.
Arkaya taret bakıyor, dikkat et. Spike al Kero.
Milka 160 Ubeka'ya Milka'nın selam ver der misin?
B'de backside'da biri.
Deriz.
Ya da ultim gelebilir.
Bitince işimiz.
Arkaya oh.
2B, 2B, 2 site var B'de şu an.
Deyim.
Biri sarıda, sarıda, sarıda.
Bekle, kal burada. Atma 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 atma.
Attım attım. Smoke attı kanka, kurdurmayacak.
Viper ve Killjoy. Killjoy da orada backside'da.
Helal oğlum. Oy
Nice.
Helal!
oy oy. Bastı ultiyi aldı eli.
Koruyorum kanka.
Ne diyorsunuz ya siz?
10 saniye.
Helal!
Helal.
Helal.
Onların map'inde hüsrana uğrattık onları ya.
Good game. Onların seçtiği map'te Caciki oldular.